Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu Tom ve arkadaşlarıyla birlikte hoş geldiniz. Bakalım ev halkı neler yapıyor? Herkes uykuda. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5. Aa, Tom yok. Tom nerede peki? İnanmıyorum. O da ne öyle? Bu koskocaman pasta nereden gelmiş? Kim getirmiş? Tom niye ona şaşkın şaşkın bakıyor? Çok iştah açıcı gözüküyor aslında. En iyisi kendisine soralım bakalım bu pasta neyin nesiymiş. Merhaba Tom, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Tom da o pastayı çok merak ettik. Nereden geldi, kim getirdi?
Tam olarak biz de bilmiyoruz aslında.
Nasıl yani?
Sabah uyandık, kapı çaldı ve bu pastayla karşılaştık.
Kim göndermiş peki? Üzerinde bir not veya kağıt var mıydı?
Maalesef aradık ama bulamadık.
Belki arkadaşlarından birinin doğum günüdür.
Hayır, konuştuk. Öyle bir şey yokmuş.
Belki de birinizin arkadaşı hediye göndermiştir. Ne dersin?
Onu da aramızda konuştuk. Hepimiz arkadaşlarımızı tek tek aradık. Hiç kimse böyle bir hediye göndermemiş.
Peki maket mi yoksa gerçek pasta mı?
Onu da bilemiyoruz. Korkudan dokunamadım.
Çok merak ettim Tom. Bir dokunup baksana gerçek mi maket mi diye. Ama ya maketse, ya içinden kötü bir şey çıkarsa? O zaman da suçluluk hissederim vallahi he.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Gidip kontrol edeceğim.
Hadi bakalım, inşallah gerçektir Tom. İşte Tom pastanın başına geldi. Dokunmak istiyor ama zannedersem korkuyor. Hadi Tom, bir cesaret, dokun artık. İnanmıyorum, dokunur dokunmaz pasta onu fırlatıp attı. Bir daha attı. Ne oluyor böyle acaba? Pasta dokunulmasına izin vermiyor. Hay Allah, Tom'u görüyor musunuz ya? Pasta onu oradan oraya fırlatıp durdu. Sıkıntıdan banyo yapmaya başladı tabii. Biz de şu pasta ile ilgilensek. Ne yapsak acaba, ne yapsak acaba? Herkes uyuyor. Tom da banyo yapıyor. Peki bu sesler nereden geliyor? İnanmıyorum. O yabancı siyah otobüs tekrar gelmiş buraya. Eve girmeye çalışıyor. Bakar mısınız, pastanın yanına kadar geldi. O da ne? Pastaya bir şeyler atıyor sanki. Tom bunları görürse çok korkacak ya. Ve otobüs gitti. Tom tekrar geri geldi. Eyvah! Bu pasta hiç hayra alamet değil arkadaşlar. Galiba tekrar dokunmayı düşünüyor. Yok yok Tom, ben vazgeçtim. Sen buna dokunma en iyisi.
O da ne? Tom'da da bazı değişiklikler oluyor. İnanmıyorum. Tom'a bakar mısınız? Bembeyaz. Değişik bir robota dönüşmüş. Hay Allah ya, ne yapacağız şimdi? Ev halkı uyuyor. Sabah kalkıp bunlarla karşılaşırlarsa hepsi çok korkar. Yok yok, bunun bir çaresine bakmak lazım. Bir dakika bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Hani dizim filmlerde olurdu ya. Zamanı geriye atarlardı. Biz de öyle yapalım mı, ne dersiniz? Denemekte fayda var. Zaman geriye aksın. İşte gördüğünüz gibi herkes uykuda. Hiç kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Ve pasta da gitmiş. İşte rutin sabahımız. Herkes uyandı ve tuvalet sırası. Sen de otur bakalım Hank. Ve Tom da uyandı. Normal eski haliyle birlikte. Bu çok sevindirici değil mi? Tabii hiç kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Halbuki biz neler yaşadık. Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Tom'a sormak istiyorum. Tom, nasılsın bu sabah? İyi misin?
Pek de iyi sayılmam aslında.
Niye gayet formunda gözüküyorsun?
Bütün eklemlerim tutulmuş. Sanki zamanında bir robotmuşum da öyle kalmışım gibi.
Ay inanmıyorum, bir şeyler anlamaya başlamış ha. Yok canım, sana öyle gelmiştir. Yastığın kaymıştır, onun için tutulmuşundur.
Bu arada canım çok yağ çekiyor.
Yağ mı?
Evet, özellikle de makine yağı.
Yok artık, daha da neler.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Hep makine yağı arayacağım.
Tom dur dur, ne alakası var şimdi? Tom makine yağı içmeden önce ona bir muz verelim de kendini tok hissetsin. Al bakalım Tom. Zaten başka yiyeceğimiz kalmadı. Altın paramız da kalmadı. Buzdolabı boşaldığına göre alışverişe gitmemiz gerekiyor. Bakalım paketimizden neler çıkıyor. Oo, çok güzel. 4 tane muffin. Tokmak, oyun, altınlar ve tohum. Bence durumu iyi kurtardık arkadaşlar. Tom'un gayet keyfi yerinde. Gitar çalmaya başlamış bile. Bakalım Angela ile Ginger sohbet ediyorlar. Hank'la Becca da sohbet ediyor. Ben de hediye paketinin üzerinde öylece geziniyor. Her şey normale döndüğüne göre artık sizlere veda edebiliriz. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden mutlu oyuncaklardan selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Çok güzel çalmıyor mu gerçekten de?
点如可意思？